Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Evet kardeşlerim, 14. sayfaya geldik. İnşallah bir cüz okuma niyetim var. Yani 20 sayfaya kadar okuyacağız. 20 sayfa okuduktan sonra zaten bu tecvid kaidelerini inşallah tamamıyla öğrenmiş olacaksınız. Uyguluyor olabileceksiniz diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kânet. İhfa yaptık. Sakinden sonra kâf harfi geldi. Kul in kânet lekumud darul âhirah. Durursak böyle duracağız. H diye duracaktık bu T'ler, yuvarlak T'ler. Lekumud darul ahiretu. Tekrar ihfa yapıyoruz. Dal harfi gelmiş. İn, dilimiz damağımıza değmeyecek kardeşlerim. İn derken in, dilimiz nasıl üst tarafa değiyor? Değdirmeyeceğiz. Genizden ses gelerek okuyacağız. İndallahi halisaten min. Bakın tenvinden sonra mim geldi. Hemen buraya idgam ettik. İdgam me'al gunne oldu. YE, MİM, NUN, vav'dı harflerimiz. Halisaten min. Tekrar ihfa yaptık. Dal harfi geldiği için. Min dunin nasi fetemennevul mevte in kuntum sadikin. Nasıl okuduk? Buraya dikkat. Fetemennevul mevte. Fetemen şeddelerde tutuyoruz özellikle nun. Fetemennevul mevte. İn ihfa K harfi gelmiş sakinden sonra. Tekrar ihfa yapıyoruz. T harfi gelmiş. İn kuntum sadikin. Burada da idgam melgunne yapacağız. Dikkat. Ve len yetemennevhu. Hü'yü çekmiyoruz. Niçin? Kendinden önceki harf hareketsiz olduğu için zamirler. Kendinden önceki harf hareketsiz olunca bu zamirler uzatılmazdı. Biz de uzatmayacağız. Ve len yetemennevhu ebeden bima, ebeden yazıyor ama iklap yapıyoruz. Tenvinden sonra ba harfi geldiği için. Ebeden bima kaddemet eydihim vallahu alimun bizzalimin. Nasıl okuduk? Alimun demedik. Tenvinden sonra ba harfi geldi. İklap yaptık. Alimun bizzalimin ve letecidennehum ve letecidennehum Hum ahrasan nasi ala hayâh. Nasıl durduk? Hayâh. H olarak durduk. Niçin? T'ler bu şekilde durulduğu için. Ve minellezîne eşrekû yeveddu ahaduhum lev yuammeru elfe sene. Bir daha okuyalım. Ve minellezîne eşrekû yeveddu ahaduhum lev yuammeru elfe sene. Ve mâ huve bimuzahzihihi. Bakın kardeşlerim, burası biraz zor gibi. Şöyle. Bimuzahzihi. Hem hi'yi uzatıyoruz. Burası hi, burası hi. Bir daha okuyorum. Bimuzahzihihi minel azabi en yuammer. Burada da idgam me'al gunne yaptık. En yuammer. Vallahu basirun bima ya'melun. Burada da iklap yaptık. Tenvinden sonra ba harfi geldiği için iklap yaptık. Kul men kâne. Burada da ne yaptık? İhfa. Kul men kâne aduven li Cibril'e. Aduvelli. Aduvelli. İdgam bila gunne. Tenvinden sonra lam geldiği için. Aduvelli Cibril'e fe innehu nezzelehu. Zamirlerde hep uzattık. Kendilerinden önceki harf harekeli olduğu için. Nezzelehu ala kalbike biiznillahi musaddikan lima beyne yedeyh. Durduk böyle. Musaddikan lima idgam bila gunne beyne yedeyhi ve huden ve büşra lil müminin. Buraya bakalım. Ve huden ve. Burada da idgam meal gunne yaptık. Ve huden ve büşra lil müminin. Men kâne aduven lillahi ve melâiketihi. İhfa yaptık kef harfinden sebep. Men kâne aduven lillahi. İdgam bila gunne. Aduven lillahi ve melâiketihi. Burada da meddi muttasıl.
Ve rusulihi. Burada galgale yaptık. Ve Cibril'e ve Mikale fe innallâhe adul lil. İdgam bila gunne. Adul lil kafirin. Burada galgale yapacağız. Dikkat. Ve lekad enzelnâ ileyke âyâtin beyinât. Burada ne var? Meddi MUNFASIL. Efendim burada ihfa yaptık. Meddi MUNFASIL yaptık. Burada da iklap yaptık. Ayatim tim. B harfi gelmiş görüyorsunuz tenvinden sonra. Ayatim beyinat. Ve ma yekfuru biha illel fasikun. Burayı nasıl okuduk? Burada da meddi MUNFASIL olmuş görüyorsunuz. İllel fasikun. Ve kullama ahadu ahden nebezehu ferikun minhum. Burası nasıl? Bakalım. Ah, şu h'leri güzel yapalım. Ahden, ahden nebezehu. Tenvinden sonra ne geldi? Nun harfi geldi. Ahden nebezehu. Nebezehu. Zamiri uzattık. Niye? Harekeli olduğu için kendinden önceki harf harekeli olunca zamir uzatılır. Nebezehu, nebezehu, ferikun demedik. İdgam me'al gunne yapacağız. Mim geldiği için. Burada da izhar olmuş. H geldiği için. Ferikun minhum bel ekseruhum la yu'minun ve lemma ca'ahum. Meddi MUTTASIL bir kelime ca'e. Rasulun min indillahi musaddikun lima. Burayı nasıl okuduk? Rasulun min idgam me'al gunne. Rasulun min izhar. Burada da ihfa olmuş. Min indillahi musaddikun lima. Burada da idgam bila gunne olmuş. Musaddikun lima ma'ahum nebeze ferikun minellezine utu. Bakın burada met yazıyor, gördünüz mü? Bunu uzat diyor bu vav, uzat. Bazen kasır yazar, uzatma der. Ötül kitab. Galgale yaparak durduk. Kitaballahi vera'e. Meddi MUTTASIL. Vera'e.
zuhurihim keennehum la ya'lemun. Sadakallahul azim.